Görmediniz sanırım.
Aga hadi ya bitirek kanka maçı. Dik dik sağ dik. Sağ full. Sağ full kanka.
Sakin. Açıl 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 bro. Açıl bro you.
Dik dik. <laughs> Ya. Ya kanka ne yapıyorsun?
Sakin ol bende.
Ya orta sahadan şut çekmem lazım bana salsalar.
Beyler power atmayı bilen varsa gideyim power atayım 3-2 yapalım.
Beyler bekleyin, kullanmayın de, kullanmayın de, kullanmayın.
Bekle power atalım bekle. Oğlum power atacaktık ya.
Aman.
Beyler hata bende değil yani. Bu durumda hata defans oyuncularında.
Siktir.
Çünkü topu benim kaptırma ihtimalim var.
Şey forvet oyuncularına desene gol atamıyorlardı. Gol atamıyorlar.
Ne kanka ne amına koyayım ne topu kaptırdınız uçtum yedim yani ne. 2-2 olacaktı bu. Oğlum adamı nereye açacağı belli diyorsun da adam üstüme de vurabilir yani anladın mı? Adam şut vurdu an atlamaya çalışıyorum.
Benim mevzu çok derin be, kırgınım sana hayat.
Sen geç kolay şey kale.
Yok oğlum ya ben ikinci golü satmasam 3-2 olacaktı zaten adam çok iyi vurdu.
Hakkını helal et gençliğim, değmeyecek kişiler için seni mahvettim.
İlk golü de yemezdim kanka ben uçtum 90 adam göte bala attı.
Kanka
Adamın elimin
Öyle çok nefret ettim ki
gol atamıyorum.
arasından geçiyor.
bazı insanlardan Rabbim derim, canımın yangınına vesile olan
Kanka burada da gol yersem laf saydırmayın bana. Yiyeceğim muhtemelen.
Sal bana, sal bana kale sal.
yeryüzü cehennem olsun onlara. Çok yaralanır oldu gönlüm, kabuk tutmana bile izin vermiyorlar.
Dik dik kanka sağ dik. Sağ dik kanka ne yapıyorsun?
Deliler gibi ağlattığınız insana muhtaç kalırsınız
Kanka beni niye dinlemiyor?
Oğlum şey topu ben sürecektim de pas attım yanlış.
umarım. Beni en iyi sen bilirsin ama bu sefer bildiğin gibi
Neden?
Kendim sürecektim.
değilim. Söyle, seni kim üzdü bu kadar?
Bak sakin oyna.
Seçtiklerin mi, vazgeçtiklerin mi?
Evet çok sakin oynadın oğlum.
Bana nasıl gol atacağım kanka niye böyle?
Bir daha bu kadar sakin oynama.
Hey hayat, daha fazla yorma
Tamam bütün topları sana atacağım.
Al golü.
beni. Ben fazlasıyla ödedim senin uğruna kaybettiklerimin bedelini.
Ha? Tamam toplam. Hadi beyler Allah'a emanet.
Kaçma lan bekle daha maçta.
Herkes yolu layığına açık olsun.
Allah belanı vermesin.
Ayrılıklar da adamına göre.
Annesi çağırdı gitti gerizekalı.
Kimi Allah'a emanet edilir, kimi Allah'a havale edilir.
Annesi
Güvendiğimiz insanlar değil miydi bizleri yarı yolda bırakan?
Beyler git. Tamam git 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 kanka. Topu dikmesini ben de biliyorum. Bak senin Allah'ını var ya vurur adamı döverim.
Evla leke fe evla, kırdığın yerden kırılacaksın. Gülmeyi tekrar öğretemezsin darbeyi çok kez yiyen insana.
Pardon pardon beyler.
Annem izin vermiyor küfür etmeme.
Sen yine bana nasılsın diye sor.
Tamam vurun topu o kadar getirelim topu.
Pardon.
İyiyim desem yalan olur,
Allah
Pardon, dedem izin
kötüyüm
belanızı ver.
vermiyor.
desem inancıma dokunur.
Allah belanızı versin. Ben belanızı vereceğim size.
En güzeli şükre vurayım. Ben seni sevmekten değil, sana kendimi ifade edememekten yoruldum.
Allah'ım sarhoş bizim takım kanka ya. Vallahi sarhoş.
Küçükken ben dağıtırdım, sen toplardın.
Allah'ım bizim takım sarhoş ya.
Büyüdüm, şimdi ben dağıldım.
Sarhoş adam beşliğinden top geçirdi ya.
Söyle bana, kim toparlayacak beni anne?
Lan PSO'da adam beşlik yedi PSO'da ya.
Yakıp yıktığınız her kalbe muhtaç kalırsınız umarım.
Pro Soccer Online'da adam beşlik yedi amına koyayım.
Seni de yoruyorum değil mi yüreğim? Sen de hakkını helal et.
Nasıl yiyebiliyorsun beşlik ya?
Ulan ben sana iyi ki varsın demiştim be. Susmayacağım ama unutmayacağım.
Murat abi sen Müslüman mıydın?
Elhamdülillah.
Ben ne kalana git derim ne de gidene kal.
Ha tamam.
Kalacak olan yerini, gidecek olan yolunu belirlemiştir zaten.
Müslüman. Elhamdülillah. Niye böyle bir soru sordun ki, ben alındım şimdi yani.
Eğer biri sizi anlamıyorsa onu kendi haline bırakın, zaman ona her şeyi anlatır. Şu kalsın ki aklınızda, kadının sessizliği vedadır.
Ha, o şey ya. Şeytan söyletiyor.
İnsan bazen sevmediği için değil, yorulduğu için vazgeçer.
Şeytan
Tamam.
Bu çizgi düz olduğunda insanlar seni aniden sevecek.
şeytan.
Top nerede lan?
Sonradan bilinen kıymetin, kaybettikten sonra farkına varılan değerin, bir de kaçırılan heveslerin telafisi olmaz.
Kanka bir gol yedim var ya. Oğlum hayatımda yediğim en iyi gol bu arada. Ben bunu kayıt alırım. Oğlum adam gelişine orta sahadan 90'a vurdu amına.
Sizi hiç sayanı siz de yok sayın. Bu kadar basit.
Anlatsan inanmam böyle bir şut, anladın mı?
İnsanlardan bir şey beklemiyorum.
Ama yedim yani.
Huzurumu kaçırmasınlar yeter. Yokluğunuzu hissetmeyeni varlığınızla rahatsız etmeyin.
Kanka ikinci golle laf yapmanız gerekirken bana üçüncü golle laf yaptınız.
Hiç kimse yokken hep ben vardım.
O yüzden ben de maçı sattım.
Bunu unutma olur mu?
Öyle yani. Çok sattığım açık gözüküyor sanırım da.
Dünyaya başkalarının mutluluğunu izlemeye gelmiş gibiyim.
Benim yazılım perşembe başladı adamım.
Her şeyi unutabilirim ama ihtiyaç anında sırtını dönenleri asla.
9 sen. Sen kaç yaşındasın?
Hiç kimse bir başkasının sırtındaki yükün ağırlığını bilemez.
14.
Olursa olur, olmazsa alıştık zaten.
Ne diyorsun?
Ömrünüzü uzatan insanlarla görüşün, hayatınızı yargılayanlarla değil.
Edebiyat olmadık daha biz. Edebiyat ortak değil mi oğlum?
Ömrünüzü uzatan insanlarla görüşün, hayatınızı yargılayanlarla değil.
Tam matematik orada, ha, edebiyat doğru. Ama şey tarihler aynı olmuyor. Mesela edebiyat sınavıyla aynı dengine denk gelmiyor mu? Bazı okulların denk geliyor. Senin okulun ne? Allah. Allah Allah Allah. Ay yemedim. Tamam Anadolu o zaman belki aynıdır. Sizin niye o kadar erken başladı? Ay geç başladı. Bizim mesela ne oldu biliyor musun?
Bizim
Peygamberimizin hayatı din kültürü yok, din kültürü değil. Neydi lan? İki tane, üç tane ders içtim. Peygamberimiz hayatı zordu ya.
Allah
Bir şey mi? Bir dinden zordur.
yardım ediyor. Allah şunu biliyorsun. Alın peygamberden
Peygamber sınavı zordu abi. Sen ne düşünüyorsun abi sınavların zor olması ile ilgili? Oğlum 6 olmuş lan maç, yenilmişiz.
Yol verecek insanlara yüz verdik.
Ne abi?
Uyumayı özledim. Kafamı yastığa koyar koymaz uyumayı, hiçbir şey düşünmemeyi özledim.
Sen kaçtan sınava girdin?
Ben çocuk olmayı özledim.
Allah'ın katında da sınava gireceğiz ama.
Çünkü kırıldıkça değiştim, değiştikçe güçlendim ve güçlendikçe umursamamayı öğrendim.
Allah'ın
O şey ya. Sıkıntı o biraz.
En acısı neydi biliyor musun?
Ben şeytan söyledi dedim ben yani. Yoksa normalde küfür eden biri değilim biliyorsun beni.
Canımızı yakanların hepsi canımızdı ve en çok sana ihtiyacım varken en çok da sende kırıldım.
Bilmen lazım. Abi arkanda bir şey var, o kim?
Hiç hak etmediğimiz şeyler yaşattılar.
Şu ne?
Affedene yazıklar olsun.
Ha televizyonmuş amına koyayım. <laughs> Körüm ben.
Cenazesi önümden geçse affetmeyeceğim insanlar var.
Ekran yansıdı benim. <laughs> Ben başka bir şey sandım onu.
Uzun lafın kısası ahtır ve her ahın sesini duyan Allah'tır.
Maşallah. Buzdolabı da var herhalde Allah'tan ha. Murat abi sen kaç yaşındasın? Ha.
Sevmediğim yollara hep sevdiklerim için gittim, değmediler.
Oha yemin et. Ben seni daha geç sandım.
Affetme, katilini affeden her insan tekrar ölmeye mahkumdur.
Ama yaş saçlar bir beyazlamış sanki. Sakallar da beyazlamış.
Ben en derin yarayı kıyamam diyenlerden aldım.
Kendin de beyazsın. <laughs> Tam sen niye bembeyaz giyindin?
Beni kötü hatırlayın, sakıncası yok. Çünkü iyi biri olduğumda hep zarar verdiniz.
<laughs> Me- <laughs> Sen niye bembeyaz giyindin abi?
Affetmeyin, sizi sabaha kadar uykusuz bırakıp sizi düşünmeden hayatlarına devam eden insanları affetmeyin.
Bunlar niye hala seste ya?
Ben yanındayım diyenlerin gidişini izleyeceksin tek tek.
Bunları sesten atayım mı? Bilip duruyorum baba.
Ayakta duracak halin yokken hayatta duracak nedenlerin varsa korkma, düşmezsin.
O kupa şeyde de viski dolduruyorlar için içiyoruz. Bak.
Bensiz oluyorsa sensiz de olur.
Baskın atalım mı?
Her insanın hayatında birlikte gülmeyi özlediği ama affedemediği biri vardır.
Ben bir tebrik edip gelsem.
Var gibi gözüken ama olmayan insanları silin hayatınızdan.
Ben pek güven. He?
Şimdi bütün keşkeleri bir bavula toplayıp çekip gitmek vardı.
Ne? Sıkmayayım mı? Kime ya?
Tek pişmanlığım kelimeleri bile hak etmeyen insanlara saatlerce cümleler kurmaktı.
Silah. Silah mı sıkayım anlamadım ki. Ha, okey. Ya kale senin ben var ya.
Sen benim bir daha kimseye güvenmeyecek olmamın sebebisin.
Seni viski bardağına doldurup içeceğim bak birazdan.
Sen bana daha ne yapabilirsin ki? Özlemekten daha kötü bir şey varsa o da gelmeyecek birini özlemektir.
O kim? Biri geldi.
Ben umudumu her sabah daha iyi olacak diye kalkıp her gece daha beter yatarken kaybettim.
LOL mü oynuyor yine bu? Ses kapalı.
Special on.
Serkan siz salı, çarşamba şey oluyor mu?
Bizim en büyük kusurumuz herkesi kendimiz gibi sanmamızdı.
Gerçi yok lan sizin tatiller size gidemiyor herhalde.
Special on.
Special. Okan Buruk maçta special an dedi hakem amına koyayım.
Sevdiğim insanlar değişiyor. Bütün mesele bu.
Neden dedi bilmiyorum.
Size güvenen insanları ne güzel de kandırdınız öyle.
Ama çok net duyduk yani.
Öyle karmaşık bir haldeyim ki ağlıya ağlıya gülesim var. Aşklar mı ucuz, insanlar mı? Herkes yorgun, herkes dertli.
Abi korkuyorum arkadan bir şey geçecek diye yemin ediyorum bak.
Kalbin kırıla kırıla öğrenirsin kime ne kadar değer vermen gerektiğini.
Arkada zaten bir tane adam geçti az önce korktum. Ne bileyim yani şurada
Güle sormuşlar, neden dikenlisin?
<laughs>
Beni yalandan değil, gerçekten seven tutabilsin diye.
ceketi falan canlansın çok korkuyorum.
Korkuyor musun lan?
Ulan var ya
Abi korkulmaz mı?
Öğrendik ki her yarayı saran zaman değil, sevgidir.
ben korkmam. Ben Allah'tan başka kimseden
Seni anlıyorum diyen hiç kimse beni anlamadı.
Abi sen 50 yaşındasın. Bir zahmet ben de korkmuyorum Allah'tan başka kimseden.
Hakkımı helal etmiyorum diye dilini yorma.
korkuyorum.
Helali, haramı bilse zaten hakkını yemezdi.
Oğlum bu kim lan? Benim ismimi nereden biliyor bu adam?
Sizi gerçekten seven biri sizden asla vazgeçmez.
Bu kim ya?
Vazgeçiyorsa zaten hiç sevmemiştir.
Kanka
Kim bana arabadan biri dedi?
Special on.
Bizden biri mi dedi?
Ben bu güvensizliğimi tek başıma yapmadım.
Special on.
Yok lan bizden biri değilmiş.
Tanıdığım herkes biraz yardım etti.
farklı bir
Special on.
Artık beni üzeni üzerim, kısa ve net.
An diyor da am diyor sanki. Öyle hissettim.
Kanka vallahi oğlum
Kötü biri değilim. Sadece iyi olmaktan yoruldum.
Murat abi am.
ben yayın yapınca
Bazen elindeyken bile tutamazsın.
yayındayım.
Kayıp gider hayallerin.
Murat abi ama. <laughs>
Ben gidiyorum dediğimde gitme diyen birini değil, ben de geliyorum, yalnız gidemezsin diyen birini istiyorum.
Ne yayın abi, ne diyorsun am?
Oğlum yayın yapıyorum şu anda ben.
Biri bulmak için yürür, diğeri eritmek için.
Abi çok güzel bir anı olarak kaldı bak. Bu çok güzel bir şeydi.
İşte bu kadar nettir zenginle fakir çizgisi.
Bir dakika ya. Inter Lisbon oynamadı mı? Inter Lisbon oynamadı mı?
Oynadı.
Golleri falan niye girilmedi siteye?
Ne bileyim <laughs> Serkan girerler diye girmedi bunlar.
こんにちは。
Ben girdim.
リネージュ2エッセンスに会いに来て。
İbo şey dedi.
す ごく楽しいよ。
Serkan girer diye girmedi.
可愛いキャ ラも敵キャラもいっぱい。
Ne bileyim. Anlamadım.
オリンピックや オープンワール ドでのエキ サイティングなバト
İbo muydu? Bekir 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 Bekir.
Oğlum sen de niye şey yapıyorsun ya?
ル、包囲戦、ボス戦の遠征などなど、何
Bu
İbo.
よりも一人で簡単
aile
<laughs> Hemen hemen şikayet ediş.
にプレイを 楽しめるの。そうそう、最近特別 なサー ビス付 きのプロジェクトエヴァがリリースさ れた
Ya Murat abi büyük adam ya.
Murat abi büyük ama iyi.
よ。課金なしで何でも手に入 るか
<laughs>
Biraz akıllı olursun.
ら、プレイヤーは みんな平等なの。
Murat oğlum bak sana bir info vereyim mi Serkan?
こ の ゲームで 会おうね。
Bak şimdi. Murat abinin saçlar beyaz. <laughs> Bak sakallar da beyaz. Üstü de beyaz. Melek olarak giymiş orada.
Satışlarınızı arttırmaya hazır mısınız?
Arkada beyaz.
Vesk AI Ad Creative
Her yer bembeyaz.
Ama iyi Murat abi odan Murat abi odan güzel.
60 saniyede yeniden tasarlayın.
Sağ ol kanka.
Kampanyalarınızı geliştirin. Yaratıcılık ve optimizasyon artık bir arada.
Eskisinden iyi yani.
Vesk AI Ad Creative reklam içeriklerinizi analiz eder,
Beni yatağa attığın oda gibi değil yani.
Oğlum tekli yatağa dön.
düşük performanslı görselleri tespit eder ve kampanya hedeflerinize özel yeni reklam görselleri
Valla ben gelsem yatamaz mıyım şimdi?
Yatarsın. Benim yerimde yatarsın.
oluşturur.
Merak etme.
Yapay zeka desteğiyle başlıkları yeniden yazın, harekete geçirici mesajları tek bir ekranda düzenleyin.
<laughs> Sabah bu yeni ayakta Murat abi bana bakıyor.
Kısacası Vesk fikirlerinizi kazanan reklamlara dönüştürür.
Sonra diyor ki The Special On.
Google ve Meta kampanyalarınızın performansını şimdi geliştirin.
Ne garip bir rüya.
<laughs> Ben sana onu niye bilerek söyledim?
Oğlum bu Sporting hiç nasıl gol yemedi iki maçta?
Oğlum iki maçta Sporting gol yemedi valla. Ben maçı seyrettim, hatta yayını bile aldım. Golleri ben yazdım.
Saklı kent gibi hüzün dolu yüreğimiz.
Abi yazmamışsınız ki goller yok ama.
Anlatsan da anlamazlar.
Ben oğlum yayın
Susarsın, hep iyiyim dersin, yüreğine gizlersin.
Vallahi
Kalp de yoruldu, halden anlamaz vefasız insanlardan. Benim de sevdiklerim vardı. İyi günümde yanımda olan, kötü günümde kaybolan değer verdiklerim vardı.
Arka sokaklar.
Kimse yalnızlığıma dokunmasın. Ben en sevdiklerimi gözlerimin önünde kaybettim.
Special abi.
Dokunmayın kabuk tutmayan yaralarıma. Kaderime söz dinletemiyorum. Bir kere de benim yüzüme gül diyorum. Kader bu. Yine bana oyununu oynuyor, hüzünleri ömrüme bırakıp kaçıyor. Başkaları mutlu olsun diye bozuk para gibi harcamışız şu canım ömrümüzü. İyi niyetlerimizi sömürenler sen çok değiştin dediler. Kendilerine biz ne yaptık da soğudu bizden demediler. Bana yapılan kötülüklerin, haksızlıkların günün birinde Allah cezasını verecek ve ben o günden sonra uykusuz gecelerimi terk edeceğim.
Merhaba.
İnsanları tanıdıkça hevesim,
Kaç görüntüleme?
Hani eğer ben bunu sana öğretirsem Allah benim belamı verir.
ihanetlerini gördükçe sevesim kaçtı.
Allah.
Kimse tutmasın elimden.
Ne diyor bu abi, Allah Allah.
Düştüğüm gibi kalkmasını, attığınız kazıkları yıkmasını da bilirim.
Hayırdır? Of. <laughs> Cezanı evde gidelim birazdan.
Rabbim bana yeter.
<laughs> Geçsin bakalım.
Niye bağlı?
Kim? Bu mu?
Bir merminin can alıcı vurması gibiydi bazı insanların sözleri.
Sen mi? Sen okulda mısın?
Vurdukça unutmayacak yaralar
Niye böyle?
bıraktılar.
Allah. Salli ala.
Umarım bir gün sızlayan yüreğimin acısını sen de yaşarsın.
Burayı falan lazım hemen. Sonra ayarlayalım.
Ulan biri de beni kaybetmekten korkarak sevsin be. Bir dansözün ustaca oynaması gibiydi bazı insanlar.
Ya abi ağlama.
Onlar oynadı, ben inandım.
İlk önce ağlamıyorsun. Ağlama ilk önce. İlk önce ağlama. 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 Ağlayacaksın, oynamayalım.
Dalgalı bir deniz gibidir hayat.
Bak ağlayacaksın, oynamayalım diyorum.
Bazen hırpalar, bazen savurur.
Ağlayacaksın, oynamayalım.
Kimi zamansa boğar insanı ve hayatta gemi gibi olacaksın.
Yok. Yok, okulum yok.
Batmamak için her zorluğa göğüs
Oğlum Serkan niye istatistiklere girdin amına?
Ya sövmekle haklı diyor kanka, AFK bırakırız diyor adam, DDK DK atıyor misin sen?
gereceksin. Hayat en çok yumuşak yürekli insanları eziyor.
Ben de trollerim maçı yani. İlgilendirmez.
Umut, insanı ayakta tutan tek şeydir.
Ya bir gittim geldim 2 dakika bana sövüyor adam.
Umudun biterse sen de bitersin.
Gidemez miyiz ya?
Güneş parlıyorken herkes seni sevebilir, unutma.
Ben herhalde PKK'larına ADK atmıyorum.
Ama gerçekten kimin umurunda olduğunu ancak fırtınalar eserken öğrenirsin. Gözümün içine baka baka bana güven dediler.
Murat abi şeytanları seviyor musun?
Gözyaşlarımı görmezden geldiler.
Hastasısın. Ama ne tür şeytan? Anime şeytanları falan var onlar mesela.
Bazen tek başına saatlerce yürüyesim geliyor. Sanki yürüdükçe geçecekmiş gibi.
Allah. Abi ne diyorsun ya? Ayıp oldu ama.
Oğlum
Bir kadın yalnızlığı tercih edebilecek kadar güçlüyse o kadına hata yapmayın. Çünkü o sizi kaybetmekten asla
Ben şeytan mıyım?
Siçe baba ya.
korkmaz. Beni benden başka kimse duymadı.
Ben şeytan. Bekir şeytan.
Guzi guzi çetenim.
Hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma.
Eyvallah. Abi arkadan biri geçti.
Kimseden bir beklentimiz yok. Gül dalında herkes yolunda güzel.
Şey geçti bu arada.
Gerçekten şuradan biri geçti. Mavi bir şey geçti.
Eğer sorarsa hayat, bir gülüşümüz vardı, onu da sevdiklerimiz çaldı.
Harbi ciddi diyorum. Mavi ceket yani mavi ceket diyeceğim. Mavi gömlekli bir adam geçti. Bir evde birisi mi var? Tek misin? Bu arada bir şey diyeyim mi? Sigma bakışı.
Kıyamadıklarımızdı şu masum kalbimizi kıran, canım ömrümüzü solduran.
Sigma. Hayır ondan değil. Serkan korkuyor ondan söylüyorum.
Bir şey geçti.
İlk önce yakınlarım vurdu.
Murat abi arkana gel.
Tuzaklarında kayboldum. O an konuşamadım, tutunacak bir dal bulamadım.
Arkandan bir daha geçti.
Ne adaletsiz bir dünya.
Abi dur şöyle kenara alayım kendimi. Geç abim buyur.
Kimi günahlarıyla yükseliyor, kimi iyilikleriyle kaybediyor.
Büyük adam geçirmesi.
İnsanı farklı yapan affettikleri, güçlü yapan sabrettikleri, kendisi yapan vazgeçtikleridir.
<laughs> Ben senin niye yaptığın her hareketi esas alıyorum. Alışkanlık olmuş. Ah siktir. Şey abi Şampiyonlar Ligi'nde hani kameralar patlıyor ışıkları sürekli. Statta aynısı değil şu adam.
İnsanın gönlü yorulduysa dünyanın pek önemi kalmıyor.
Bu ne lan sözlük? Ha? Ben piç miyim?
Bir de giderken hakkını helal et derler.
Allah'ım yarabbim.
Kendine bak. Böyle geçiyor bak buraya nasıl?
Haram ettikleri hayattan helallik isterler.
Murat abi Serkan bir şeytan olsa ona ne demek isterdin?
Konu ne olursa olsun verdiğin üzüntü ve aldığın ah bir cam parçasından daha keskindir.
Allah.
Dönüp dolaşıp üzerine basarsın.
Oğlum X-ray'e çıkmış.
Kime ne yaparsan bir gün aynısını yaşarsın.
Admindeki X-ray'e çık kaldı bir.
Ben hiç umudumu kesmedim. En kötü günümde bile dilimde iki kelime Allah büyüktür.
Şeytanları sen melek mi olacaksın bulunduğunda?
Şeytanların kendi benden kaç.
Bana sonradan pişman olacağınız şeyler yapmayın.
Ama şeytanı tek Allah görüyor.
Arkadan avlarlarlarla.
Çünkü ben
Allah
Nasıl?
artık affedecek kadar iyi insan değilim.
Şeytanı başka kim görüyor Allah'tan başka? Ha Allah sana ya.
O da farklıymış.
Ne cenazeler kaldırdım seni seviyorumlu sözlerden.
Sen kimsin?
Kürek kürek toprak attım nice yalana dolana, mekanı cennet mi bilemem ama ben hiç Fatiha okumadım yüreğimdeki mekanı cehennem olanlara.
Ben de kamera açayım mı lan? Ne diyorsun abi bu duruma? Açtım. Dur şöyle açayım bakayım. Nasıl şu an?
Ne yaşadıysam içime attım.
Dur, gözükmem ki oğlum ben.
İçim öldü, hüzünlerim
Gözükmüyorum ki. Gözüküyor mu?
Ben açayım mı?
ölmedi. Ne kadar yaşanmış acı hikayem varsa altında sevdiklerimin imzası var.
Bak ışık gözüküyor ışık. Bak şöyle durayım mı? Nasıl bir odaya bir girip ışığı açsa var ya patlarım.
Ufacık şeyleri bahane edip sizi yalnız bırakan, sırtını dönen insanlarda vefayı ve sevgiyi
Hı. Hı.
Bu alttaki Oğlum çok korkunç gözüküyorum lan.
asla aramayın. Olmadı diye üzülme.
Ben niye böyleyim?
Ben niye böyleyim?
Öyle bir gün gelir ki olmadı diye şükredersin.
Efekt değil bu arada.
Kim nerede, kiminle mutluysa orada kalsın.
<laughs> Kendi ifşamı çektim. Tamam.
Aklına esince verilen selamlara karnımız tok.
Flash patlarken belki gözükürsün ifşa çekerken.
Bu devirde insanlık ölmüş,
Onu diyecektim ben de.
<laughs> Komiksin.
para kral, insanlık paranın kölesi olmuş.
Oğlum niye böyle lan harbiden? Ekran parlaklığı mesela kıssam. Ha hiç gözükmüyor bu sefer. Sen yayını açtın bakayım. Gözükmüyorsun ki sen.
Tamam işte ben niye böyleyim?
Ne bileyim. Niye gözükmüyorsun sen?
O kadar yoruldum ve o kadar tükendim ki, sanki her şeyi yendim de döndüm kendime yenildim.
Ya mesela Minecraft'a girsem şu an gözüküyor muyum? Gözüküyor muyum? Ya şu an mesela yüzüm beyaz. Ben bu arada oturunca tombik oluyorum. Öyle tombik biri değilim.
Vasiyetimdir.
Ben öyle yakışıklı bir erkeğim.
Kalbimde ölenler kabrime de gelmesin.
Mavi gözlüyüm, kumralım. Yazmak isteyen varsa ulaşsın bana DM'den. Abi bak şöyle havalı bir adam olabilir ya.
Çok fazla anlam yüklemeyin bu dünyaya.
Bak şu havalı adamı görüyor musun?
Yarısı şükür, yarısı sabır, yarısı teselli, yarısı kahır.
Havalı adam. Havalı adam. Ben gözüküyorum mesela değil mi?
Kimseyi de bilip bilmeden yargılamayın. Herkesin derdi kendine ağır.
Ben kendimi görüyorum şu an. Gözüküyorum şu an değil mi? Gözüküyor mu?
Hakkımı helal eder miyim bilmiyorum bazılarına.
Oğlum ben kendi yayınıma gelince ben kendimi göremiyorum ki.
En fazla nasıl bilirdiniz sorusuna tanıyamamışım der geçerim.
Minecraft'ta geçince bak şu an beni görüyor musun sen? Görüyor musun ama?
Sen görünmezsin, sen şeytansın dedim ya.
Ben şeytan mı?
Bazen bir şarkı açarsın ya ve susarsın.
Ben dedim şeytan.
O şarkı sen konuşma, ben meseleyi biliyorum der ve öyle çalar.
Gördün <laughs> kırmızı kıpkırmızı oldum. Minecraft oha lan çok donuyor dur. Dur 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 dur.
Sana ait olmayan ve kendini sana ait hissettirmeyen hiçbir şeyi sahiplenme.
Minecraft'ta ben ne görsem patlar benim ekran bir şey yok. Mesela.
Çünkü yorulursun.
Serkan senin yüzün nasıl bir şey? Ben merak bak tahmin edeyim mi senin yüzünü?
Zaten bize kalmayacak bu dünya
Bak tahmin ediyorum senin yüzünü.
Ben obezim.
için çok fazla yorulmadık mı?
İşte onu diyecektim ben de. Senin yüzünü ben hiç görmedim.
Konuşmuyor, anlatmıyor diye hissetmiyor sanmayın sakın.
Göster bakalım hemen görelim.
Bak mesela beyaz bir şey açsam ben benim yüzümü görür müsünüz?
Kimisi içine atar çığlıklarını öyle.
Şöyle F9'u fullledim. Oo hocam.
Kırgınsam affederim.
Gözüküyor. <laughs>
Kızgınsam unutur geçerim.
Bak şimdi. Hop.
Ama soğuduysam bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Hop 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 hop. Şöyle iyidir ya. Murat abi de görüyorum ben böyle rahat.
Flashlar patladı hocam.
İnsan her şeye alışıyor diyorlar ya, öyle değil aslında.
Arkadaşlar patladı. SS'ler alınıyor. İfşalar yayınlanacak.
Başka çaren olmadığı için katlanıyorsun her şeye işte.
Allah benim ifşalar yayılmış amına.
Bir otobüsün sol
<laughs> Tam gerek kalmadı.
Murat abi o kapıdaki ayakkabının numarası kaç?
camından etrafı izlerken sağ camından kaçırdıklarımızdan ibarettir bazen hayat.
<laughs> 46'mış. Ama sağ ayak 46 değil, sol ayak 46.
Kahırsın dünya, kahır.
45 mi 46 mı kaç oluyor?
İyi insanların dilinde sabır.
Ya Murat abi kadar büyük bir adam yok. Bak büyük adam nasıl olur biliyor musun?
Kimine eğlence, kimine de haddinden fazla.
Büyük adam 1.90 boyunda olur.
Ağırsın dünya, ağır.
105 kilo olur ama Murat abi 105 kilo değil. Murat abi 5 kilo 2 metre adam. Şimdi bu tür adamlar
Kimse durduk yere çekilmez köşesine.
Murat abi gibi adamlar olduğu için bu adamlar adam oluyor.
Hevesi kırılmıştır, kalbi kırılmıştır, hayalleri yıkılmıştır.
Murat abi <laughs> elini bıraktım, tır gidiyor ama.
Ve en kötüsü de onca kötülüğü en sevdiği insanlar tarafından yaşamıştır.
<laughs> Ya şak. Neyse kapattım yeter kadar. <laughs>
D, G, F, O, D, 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 D.
Özlemek mi daha zor, beklemek mi?
Bak ben sana şöyle bir şey göstereceğim.
Hangisi bilmiyorum ama ikisi bir arada nefes aldırmıyor insana.
Ben kendi yüzümü göstereceğim. Diyeceğim de ben o yüzü sildim galiba.
Şaka yapma.
Bak o fotoğrafla şu fotoğraf aynı mı ya?
Dünya değişir, zaman ve mekan değişir.
Bak gülüşüme bak, bir de şuna bak. Bak şimdi. Bulamadım silerim. Kim geldi?
Duygular, insanlar
Bu hangi
Tolga.
değişir.
Tolga abi bir kere
orospu çocuğu ya?
Ama vicdanın sesi, ölümün saati, vuslatın rengi, kaderin de takdiri asla değişmez.
kamera açsana. Bak ben de açtım. Görüyor musun beni şu an?
Zaten neyimiz var ki bu dünyada?
Ya az korkunç mu gözüküyorum sanki biraz ya?
Bir efkarlı
Kanka
Sıkıntı yok bence.
ömrümüz, bir demli çayımız,
çok az korkunç.
Mesela beni gece korkutsam böyle korku.
bir de yanık türkümüz.
Oğlum kablo hareket ediyormuş. Korktum ama.
Başka neyimiz var ki?
Bak şimdi.
Kanka bu arada arkandan biri geçti.
O yüzden gülmek için bir sebebin yoksa şu hayatta, ağlamak için nedenlerini de sen çoğaltma.
O da karanlık bilemiyorum şimdi. Geçebilir yani. İçeriye bak. Of. Bir anda patladı gözüme.
Bazı insanlara iyi niyetini veya onların iyiliklerini istediğini anlatamazsın.
Şöyle nasılım? Dur bak bak. Çok güzel bir açı yakalayacağım sana bak şimdi. Şöyle hafif azalttım.
Çünkü onlar ancak yokluğunda sana kulak asarlar.
Şöyle tam böyle güzel. <laughs> Oğlum bak. Of. Ne diyorsun?
Aşkın dallarını kırmışlar gülüm, kırmışlar.
Bana koyayım seni. Bu bir şeydir.
Çoluk çocuğun elinde oyuncak, kıymet bilmezlerin masasında meze olmuş aşk.
Bana kurulan bir komplodur. O zaman duyurulu.
Bazılarına söylemek istediğim şu sözlerden ibaret.
Çifte şampiyon.
Seni tanıdığım ilk güne bırak beni.
Ligan geliyor. Bu ne kanka? Ben buraya patlıcan koyarım.
Bir daha hiç karşılaşmayalım.
Sonra
Tanıştığımıza memnun olalım, ötesine
Murat abi benimkini koy.
Murat abininki ne?
asla geçmeyelim.
Murat abinin seninki ne? Senin balon mu seninki?
Ben toparlandım sandıkça her şey yeniden yerle bir oluyor.
Yoksa çubuk mu demeliyim?
Ve ben tekrar aynı yere dönmekten
Murat abine de koy.
Murat abi yeter yeter.
Murat.
Kurbanın olayım Murat abi.
artık çok yoruldum.
Ya Murat abi kadar kaliteli bir insan yok kardeşim bu hayat.
Biz hayır demeyi, işimiz var demeyi,
Murat abi zamanında çok içerdi.
Oğlum bak şu adamın ağzı bak.
olmaz demeyi beceremeyen insanlarız.
Abi şu adamın ağız bak, şu ağız tipine bak, baktığımda bilgi adam.
Bu yüzden yorgunluğumuz bitmez bizim.
Bak şu bilgi adam. Şimdi bilgi adamın sol tarafını bana aldığımız.
Bitmez.
<laughs>
Ben en çok da kaderime dargınım.
Düşünsene Murat abi gibi manitam var.
Her gün veririm.
Doğmayı bile istemezken her gün ölmeyi yaşattı bana.
Ama nerede?